Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle Catchers'da insansız araçların zombileri nasıl daha çabuk bulacağını göstereceğim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken buradan ayarlara tıklamak arkadaşlar. Ayarlardan da genele tıklamak ve tarih ve saate tıklamak. Saati ayarlardan saati bir saat ileri alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki zombileri de rahatlıkla buldu arkadaşlar. İsterseniz bir kere oynayalım arkadaşlar, göstermek amaçlı. Zombileri yakalaya tıklayalım ve bekleyelim. Arkadaşlar şurada şu beyin işareti var. Orada anlatılmak istenen beyin atın. Burada görmüş olduğunuz gibi okun yanında beyin simgesi var ve siz bu beyin simgesi gösterilen yere beyin simgesi atıyorsunuz ve kısa sürede kaçıyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi de onları öldürüyorsunuz arkadaşlar. Bası tutarsanız, ne kadar bası tutarsanız o kadar uzağa gider. Şimdi bunlara yapalım. Bunlara beyin atalım arkadaşlar ve kısa sürede kaçalım. Basılı tutmak daha uzun saldırı gücü arttırır. Abi ya. Zombiyi arkadaşlar kaçırırsanız zombi toplama miktarınız azalıyor. Yani şöyle bir taktik de var. Doğar doğmaz vurmak. Çok etkili bir taktik arkadaşlar. Yani illa diyorsanız ben zombilerin 5'ini de toplamak istiyorum. Yani benim verdiğim taktiği yapmak daha kolay olacaktır arkadaşlar. Şimdi diğer insansız aracımızın bulduğu zombileri bir göz atalım. Ya da yakalayalım. Beynimizi atıyoruz arkadaşlar. Şu beyin simgesinden tıklamış olduğum. Ve şimdi onlara bir güzel vuruyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi ne kadar basılı tutarsanız o kadar çok vurur. Mesela şu solucanda deneyelim. Ya da yılan. Şimdi beyni tekrar yere atalım ve kaçalım. Ve tekrar gelelim. 6 tane toplamamız gerekiyor burada arkadaşlar. Başka beyin simgesi nerede acaba? Hemen beynimizi şuraya atalım arkadaşlar. Ve hemen öldürdük.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.